Milliyet Gazetesi Babıali'de iki tane merkezi vardı. 1993 yılında Babıali'yi terk eden gazeteler kervanına o da katıldı. Bağcılar'a geçti, Doğan Medya Center'da. Daha sonra da şimdi bulunduğumuz Şişli'ye geldi. Şimdi bu bina Milliyet Gazetesi'nin 4. yeri. Biz orada Milliyet'in 2 numarasıyla ve yaşayan en eski milliyetliyle röportaj yapacağız. Zaman Mekan İnsan'ın bu bölümünde büyük bir gazetecilik öyküsündeki küçük dev adamın başarılarla dolu yaşamına tanıklık edeceğiz. Dededen, babadan bu kente ait olan gerçek bir İstanbul beyefendisi. Gazetecilikte hem kendine yer açan hem de çığır açan öncü bir dış haberci. Alanında daima bir numaralı koltuğun sahibi. Onu gazetesindeki çalışma odasında ziyaret edeceğiz.
1928'de doğdum. Ve İstanbul'da büyüdüm. Yani hayatımın büyük bir kısmı tabii İstanbul'da geçti. Her ne kadar meslek hayatımda çoğu zaman yurt dışında bulunduysam da ama yani benim evim, barkım, her şeyim her zaman İstanbul'da oldu. Ben yani orta halli bir ailenin çocuğuyum. Benim babam o zaman Selanik Bankası diye bir banka vardı. O bankanın görevlisiydi. İşte sonra en sonunda da işte müdür oldu ve bankanın müdürü olarak devam etti. Fransız okulunda okudu burada, İstanbul'da. Yani yabancı dil bilgisi, yani hem Fransızca hem İngilizce lisanlarını ben daha ortaokuldayken bayağı yani iyi derecede biliyordum. Yabancı dünyayı tanıma, yabancı yani bizim İstanbul dışında veya Türkiye dışındaki dünyayı öğrenme ve tanıma konusunda benim böyle bir adeta bir tutkum vardı. Onun için daha o yaşlarda, yani daha şeydeyken, orta okul sıralarındayken, yani daha yaşım 13-14 falanken, yani sadece böyle hani o yeni çıkan şiir kitapları veya romanlar falan değil, daha ciddi kitapları okumaya merak saldım. Bu Fransız konsolosluğuna bağlı bir Fransız kütüphanesi vardı. Efendim, bu Fransız kütüphanesinin ben abonesi olmuştum ve orada işte gelen Fransızca kitaplardan yavaş yavaş sosyal konular, felsefi konular, siyasi konular üzerinde çıkan kitapları okumaya başladım. Ve bu enteresan bir şey. Bu bende yani dış dünyayı daha iyi tanıma konusundaki hevesimi daha büsbütün artırdı. Acaba neler yapabilirim diye böyle bir bende böyle bir merak başladı. Gerçekten yani çok kitap okuyordum o sıralarda. İşte o Jean-Jacques Rousseau'dan tutun efendim Nietzsche'ye kadar, Kant dahil. Yani çeşitli işte onların kitaplarının yani Fransızca versiyonları tabii, çünkü hepsi bunların Fransız değildi. Rousseau öyle ama Kant tabii Alman olduğu için. O yani Fransızca kitapları bu şekilde okuyordum. Onların yani hocaların işte öğrettiği şeyleri ben daha çok detaylı olarak, daha çok önceden yani okumak fırsatın olduğum için zaten bunları biliyordum. İyi bir talebe miydim diye sorarsanız, yani çok böyle fevkalade iyi çalışkan falan bir talebe değildim. Haylazdım da. Bir, ikincisi sadece çok sevdiğim şeyleri çok iyi sarılır ve çok iyi yapardım. Bunun dışındakilere çok kayıtsızdım. Mesela matematik, fizik falan, kimya gibi derslerden hep ikmalle geçtim. Yani direkt geçme <laughs> söz konusu bile olmuyordu. Bütün bunlar benim ilerisi için düşündüğüm yani meslek veya kariyer konusunda bir altyapı oluşturdu. İşte o yaşlarda, yani 16-17 yaşlarında ben gazeteci olmak istediğimin farkına vardım. Daha doğrusu yazı yazmak istediğimin farkına vardım. Yazı yazmak istiyordum. Yazı yazmak işte hani yazı yazmak, muhabirlik yapmak, dünyayı tanımak. Yani o zaman böyle bir heves olarak vardı bende ve hakikaten yani o yönde çalışmaya başladım. Başka herhangi bir alana da bir özel bir ilgi de Görmedim ve göstermedim. Şimdi o zaman da işte dediğim gibi kararımı vermiştim. Gazeteci olmak istiyorum. Ben ilk Abdi İpekçi ile Yeni İstanbul'da tanıştım. Yeni İstanbul bizim ilk gazetemizdir. Onu da biraz sonra anlatırım. Orada tanıştım. Fakat yani muhabirlik olarak da Abdi İpekçi'yi de görürdüm daha önce. O zaman kendisi zannedersem bir ara stajyer olarak o zaman Yeni Sabah diye bir gazete vardı. Yeni Sabah'ta falan böyle Beyoğlu muhabirliği yapıyordu. Ben de bir ara hani böyle yine de stajyer olarak yaz tatilinde çalışmak üzere Tan gazetesi vardı. Tan gazetesinde. Orada çeşitli servislerde yani bulundum diyeceğim. Yani çalıştım demek fazla şey ama yani gözledim daha doğrusu. İşte yani yazı işleri nasıl çalışıyor, işte istihbarat dediğimiz yani haber servisi, şehir haberleri nasıl çalışıyor, fotoğraf servisi vesaire, hatta idareye varıncaya kadar. Yani bir gazetenin nasıl hazırlandığını, nasıl yayınlandığını öğrenmeye çalıştım orada. Tabii bu arada da yani boş durmadım. Muhabirlik peşindeydim ben mutlaka. Efendim. Tabii yine de işte hani yabancı dil bilmenin avantajıyla işte Beyoğlu muhabiri. O zaman Tan gazetesinin böyle bir Beyoğlu muhabiri yoktu. Dolayısıyla o işi ben yapıyordum ve dolayısıyla hep devamlı işte Pera Palace, Park Otel, Londra Oteli vesaire. Ya daha dediğim gibi büyük otellerin hiçbiri yoktu. Bu şekilde liseyi bitirdiğim vakit aslında dediğim gibi ben kararlıydım. Çünkü yavaş yavaş işte bir takım yazılar yazıyordum. Son Saat diye bir gazete vardı o zaman. Akşam gazetesiydi bu. Orada da bir dost edindik işte bir arkadaş vardı orada. Onun vasıtasıyla işte orada 3-5 tane yazım yayınlandı. Fakat o sıralarda yani bugünkü gibi yani iletişim fakülteleri vesaire falan yok. Fakat büyük bir şans, büyük bir tesadüf. Yani benim mezun olduğum yıl İstanbul Üniversitesi Ekonomi Fakültesine bağlı olarak bir gazetecilik okulu kuruldu. Gazetecilik Enstitüsü. En önemli hocamız Burhan Felek'ti. Ben Kolombiya Üniversitesi'nin biliyorsunuz yani gazetecilik alanında en iddialı, en önemli okul. Ben onun ders kitaplarını getirttim. Yani bir yerde daha çok takviye eden, güçlendiren bir imkan yarattı bana bir işte o dediğim gibi o okuduğum kitaplar.
Sami Kohen mesleğe gönül verdiğinde çalmadık kapı bırakmıyor. Babıali'de yayınlanan neredeyse tüm gazetelere başvuruyor. Ona tek olumlu yanıt ise Yeni İstanbul'dan geliyor. Yeni İstanbul, Babıali'nin dışında yayın hayatına başlayan tek gazetedir.
Yeni İstanbul diye bir gazete çıkmaya başladı. Bu Yeni İstanbul, Habib Edip Törehan adındaki çok varlıklı bir iş adamının çıkardığı bir gazete. Acaba dedim buraya ben yazı yazsam, bir deneme yapsam ne olur? Yani bunu bir tarafa mı atarlar yoksa kullanabilirler mi? Ben niye denemeyeyim dedim ve oturdum bir yazı yazdım. Orta Doğu'daki herhangi bir hatırlamıyorum işte işte o zamanki hareketler, işte neyse o zamanki olaylar. O bununla ilgili bir yazı yazdım. Ve bunu gönderdim gazeteye. Orada işte kapıdaki, o resepsiyondaki adama verdim. Ama hiç ümidim yok yani. Ben burada işte hani birisinden böyle kim olduğu belli olmayan, ismi hiç bilinmeyen bir adamdan bir yazı geliyor. Herhalde yazıyı çok beğenmiş olacaklar ki 2 gün ya 3 gün sonra falan inanamadım. Ben böyle gazeteyi açıp da gördüğüm zaman kendi ismimle çıkan yazıyı hayretler içinde kaldım. Yani çok sevindim tabii. Mektup geldi. Baş yazar Mustafa Nermi'den. Efendim sizin göndermekte olduğunuz yazıları çok ilgiyle takip ediyoruz ve yayınlıyoruz. Bunun telif ücretini almak üzere lütfen efendim muhasebemize teşrif edin. O zaman böyle bir yazıya, böyle dışarıdan gönderilen bir yazıya böyle para verilecek, ücret ödenecek falan <laughs> görülmüş şey değildi Türkiye'de yani o zaman. Tabii bu hoşuma gitti ama asıl hoşuma giden ikinci paragraftı. İkinci paragrafta da bu vesileyle de efendim teşrif ederseniz tanışmak isteriz. Efendim şimdi ben tabii bunu şey yaptıktan sonra, aldıktan sonra efendim hemen işte sekretere telefon ettim Mustafa Nermi'nin ve randevu aldım. Randevuya gittim. Şöyle bir baktı. Ne var evladım dedi. Şimdi bu anlamadı yani benim geldiğimi. Ben o zaman hakikaten 22 yaşında falan çok genç bir adamım. Daha yaklaştım. Dedim ben işte Sami Kohen'im dedim. Mektubunuzu aldım. Çok teşekkür ederim. Bir daha baktı. Ya Sami Kohen sen misin dedi. Evet. Ya sen dedi çocuksun ya sen çok gençsin dedi. Nasıl? Gel otur falan evladım dedi. Ondan sonra hep böyle evladım diye hitap ederdi bana. Otur dedi. Çok büyük ilgi gösterdi. Peki dedi ve hakikaten ilgi gösterdi. Ya ne yapmak istiyorsun evladım? Sen kimsin? Neyin nesisin? Anlat bakalım. Ben de anlattım. Anlattım. Hatta işte staj, kendi kendime çalışmalar, işte ve bir gazetede profesyonel olarak çalışma arzumu falan bütün bunlar üstünde.
Bütün bunların üzerine dedi ki, ya dedi bak dedi bizim de dedi burada dış haberlere bakan kimse yok. Ve böyle bir kimsenin olmasını istiyoruz. Yani özellikle Habib Edip Bey de çok arzu ediyor dedi. Seni dedi bir deneyelim dedi. Madem böyle lisan da biliyorsun ondan sonra gel dedi bir iki ay burada bizim yanımızda çalış bakalım dedi. Habib Edip Bey de böyle işte aynı şekilde beni sorgu suali vesaire. Peki dedi, ondan sonra başlayabilirsin. Ve bu şekilde yani meslek hayatına profesyonel olarak girmem bu şekilde oldu.
Yeni İstanbul ve İstanbul Ekspres'te başlayan yol arkadaşlığı Abdi İpekçi ve Sami Kohen'i yeni Milliyet'in kuruluşuna götürüyor. Genç ikilinin birlikte oluşturdukları Milliyet hem basının hem de Sami Kohen'in hayatında pek çok yeniliğin merkezi olacaktır.
Benim çalışmaya başladığım zaman da yani neredeyse eş zamanlı. Efendim, Abdi İpekçi da aynı şekilde çalışmaya başladım. Aynı şekilde dememin sebebi o da o zaman üniversitede hukuk fakültesindeydi. Oraya devam ediyordu. <clears throat> Kendisi de gazeteci olmak için çok uğraşıyordu ve Yeni İstanbul'da da bu imkanı bulduğu için de çok memnundu. Geldi oturdu. Şimdi şöyleydi, bir böyle büyük bir masanın etrafında, bir yazı işleri, gece işte çalışan ekip olarak işte Sacit Öget vardı orada masanın başında. Ben bir kenarında otururdum o masanın. Böyle bir yuvarlak böyle bir şey. Öbür tarafta da Abdi İpekçi. Orada çok yakın böyle bir dostluk başladı. Biz 1952'nin sonuna kadar <clears throat> Yeni İstanbul'da çalıştık. 1952'nin sonlarına doğru Mithat Perin falan ayrılmaya karar verdi ve bir gazete kurmaya karar verdi. İşte İstanbul Express, akşam gazete, bir akşam gazetesi. Böyle François tipi böyle bir gazete. Ve bu kararı verdikten sonra efendim işte Yeni İstanbul'da beraber çalıştığı herkese başvurdu. Dedi ki işte ben böyle böyle bir gazete kuracağım. Efendim gelin beraber çalışalım. Bu genç bir gazete olacak. Ondan sonra dinamik bir gazete olacak. İşte François tipi falan böyle akşamüstü böyle hafif, rahat okunur. Ondan sonra böyle bir gazete.
Biz işte ilk yani Abdi İpekçi ile ilk şeyimizi orada geçirdik. Yani ne diyeyim, bir adeta kriz. Ya yani Yeni İstanbul'da yani iyiyiz de ama acaba bu İstanbul Ekspres daha dinamik, daha canlı, daha belki orası belki bizim için daha iyi falan diye. Neyse uzun boylu işte düşündük, tartıştık ve sonunda da karar verdik. Dedik ki bırakalım işte Yeni İstanbul'u, İstanbul Ekspres'e geçelim. Orada da tabii çok Abdi ile çok iç içeydik. Ayrıca bizim sosyal hayatımızda da yani biz çok arkadaş olduk, çok beraber çıktığımız falan. Zaten neredeyse aynı zamanlarda evlendik, aynı zamanda da çocuklarımız oldu vesaire. Dolayısıyla bir de sonra biz de zaten sonra Nişantaşı'na taşındık. Orada da yakın oturuyorduk. Yani Abdi ile böyle bir çok yakın bir beraberliğimiz oldu. Yani İstanbul Ekspres dediğim gibi şey bir gazete. Yani bizim kendimizi yani bir yenilikçi olarak, yani yeni şeyler yapmak suretiyle gösterdiğimiz bir gazete ki bu işte bize Milliyet gazetesinin kapılarının açılmasına yol açan olay. Yani çünkü 1954 yılının ortalarına doğru ya işte evet Haziran veya Temmuz aylarında Milliyet'in eski sahibi, ilk kurucusu Ali Naci Karacan. Ali Naci Karacan daha önce mevcut olan fakat çok ufak bir gazete olarak varlığını sürdüremediği için kapanan Milliyet'in yerine, yine eski Milliyet'in yerine yeni bir Milliyet kurmaya, yani Milliyet adıyla gazeteyi kurmaya karar verdi. Bir makineleri getirtti, bina kurdu, işte her şey hazır. Ve dediğim gibi yanılmıyorsam Haziran ayında artık kadrosunu kurmak üzere harekete geçtiğinde ilk başvurduğu Abdi İpekçi oldu. Abdi İpekçi'yi çağırıyor. Abdi İpekçi'ye diyor ki, evet siz bu yeni kuşağın çok vaat eden bir gazetecisiniz, ilerisi için çok şey beklenir sizden. Ben sizinle çalışmak istiyorum. Ya sizin bu gazetenin başına geçmenizi istiyorum. Ya böyle bir teklif yapıyor. Ve diyor ki bu gazete efendim yani zamanla çok göreceksiniz büyük bir gazete olacak. Yani bütün altyapısı hazır.
Diğer gazetelerle rahat rekabet edebilecek. Zaten İstanbul Ekspres o sıralarda biraz parasal böyle bakımdan biraz bocalıyordu. Hatta maaşlarımızı dahi zar zor alıyorduk. Yani alamıyorduk da. Yani 2 ayda bir, 3 ayda bir falan zar zor ödüyorlardı. Onun için işte burada rahat bir çalışma ortamı olacak diye böyle bir teklif yaptı ve dedi ki işte geldiğiniz zaman, yani gelmeye karar verdiğiniz takdirde efendim bu sizin İstanbul Ekspres'te çok iyi bir kadronuz var. O kadroyla beraber gelirseniz çok daha iyi olur. Hep beraber bu işi bu şekilde götürürüz. Ve hatta işte birkaç tane isim veriyor işte o zaman işte mevcut yani çalışanlar arasında işte benim ismim de geçiyor. Ve o teklif ile dönüyor gazeteye Abdi. Ondan sonra diyor ki ya böyle böyle bir teklif geldi. Yani ne yapacağız ya böyle falan diye. Hakikaten yani biz 2 gün <laughs> bunu bir türlü şey yapamadık. Yani bir sonuca bağlayamadık. Yani tartıştık kendi aramızda. İşte lehte, aleyhte ne var? İşte bir kere öbür taraftan hani İstanbul Ekspres yani bizim çok hoşumuza giden bir ortam, genç vesaire. Mithat abi bize yani çok yakın olan bir kişi. Onu böyle yarı yolda bırakmak istemiyoruz. Efendim, ama öbür taraftan da diyoruz ki bu bizim istikbalimizle ilgili bir şey. Bu İstanbul Ekspres eğer böyle devam ederse belki de batacaktır, çıkamayacak bu gazete bir daha. Biz ne yapacağız o zaman? Yani böyle bir takım böyle şey kendi aramızda böyle bir şey değerlendirmeden sonra yani Abdi dedi ki ben gideceğim dedi. Sen de var mısın? Peki ben de varım dedim. Sonra işte diğer birçok arkadaşlara da daha teklif edildi. Onların bir kısmını da kabul etti. Halit Kıvanç dahil olmak üzere. Ve ondan sonra bunu tabii Mithat Perin'e falan anlatmak zor. Ama tamam Abdi işte söyledi ve istifasını verdi. Ve hakikaten Haziran ayında yanılmıyorsam hemen geçti öbür tarafa. Çünkü bir hazırlık dönemi vardı. Yazı işleri olarak bir takım yapılması gereken işler vardı. Ben Mithat Bey'le falan konuştuğum zaman, Mithat abiyle, ya dedi hemen ayrılmayın ya, yani bu gazete çöker yani bu şekilde. Bari kal sen dedi bir süre daha. Peki dedim ve ben hakikaten yani Ağustos ayına kadar İstanbul Ekspres'te devam ettim.
Ama Milliyet çıkmıyor daha.
Ağustos. Hayır. Evet. Ağustos ayında ben geçtim. Eylül'de çıktı. Yani pardon 1 Ekim.
Ekim'de.
1 Ekim'de. İlk yani yeni şekliyle Milliyet çıktığı zaman 1 Ekim'de çıktı. Ben işte Ağustos falan itibariyle ayrıldım öbür taraftan. Buraya geçtim. Çünkü gazetenin Dediğim gibi bir takım hazırlıklarını yaptık. Biz orada gazete çıkmadan önce deneme yayını yaptık. Yani satılmayan bir gazete çıkardık.